Birinci evre dediğimizde hastalık tamamen kalın bağırsak mukozası, yani kalın bağırsağın içerisinde demektir. En erken evresidir. Şunu unutmayalım. Eğer hastalığı biz birinci evrede, yani ilk evrede yakalayabilirsek kalın bağırsak kanserinin tedavisi %90 gibi kürle, yani bir daha hastalık ortaya çıkmaksızın tamamen ortadan kaldırılması gibi çok yüz güldürücü bir şekilde hallolabilmektedir. Yani bizim burada amacımız zaten kalın bağırsak kanseri eğer varsa bir bireyde bunu en erken aşamada yakalamaktır. Evre 1'de durum bu. Evre 2'de de hastalık halen kalın bağırsağın içerisinde demektir. Evre 2'deki hastalık henüz lenf bezine sıçrama yapmamış, kalın bağırsak duvarının içerisinde yerleşmiş, buna bağlı bazı semptomlar ortaya çıkmış demektir. Burada kişinin az önce söylemiş olduğumuz bağırsak alışkanlıklarındaki değişiklik veya rektal kanama gibi kendisine sürekli dikkat etmesi gereken dönemde bunu yakalayabilirsek veya bunlar olmadan az sonra üzerine değineceğimiz kolonoskopi gibi erken bir görüntüleme yöntemiyle bunu ortaya koyacak olabilirsek evre 1-2'de hastalarımızı yakalayabiliyoruz. Evre 3 hastalıktan bahsettiğimizde artık hastalık kalın bağırsak duvarından çıkmış ve kalın bağırsağın hemen etrafındaki damarların kenarında yerleşmiş olan lenf bezlerine sıçramış anlamına gelmektedir. Bu evre 3 hastalık. Bunda bile hastalarımızın etkili bir tedaviyle tamamen tedavi olma olasılığı vardır. Eğer lenf bezinin de üstüne çıktıysa hastalık, yani karaciğer, akciğer gibi başka organlara da sıçrama durumu söz konusu olduysa buna da evre 4 hastalık diyoruz. Evre 4 hastalığında bir kısmında, küçük bir kısmında olsa yine bu hastalığı tamamen ortadan kaldırabilmek mümkündür. Kalın bağırsak kanseri ismi her ne kadar korkutucu olsa da erken evrede yakalandığında tamamen ortadan kaldırabileceğimiz bir kanser türüdür.